Karabük'ümüzün il oluşunda emeği geçen devlet büyüklerimize, yereldeki e, çalışma arkadaşlarımıza, büyüklerimize e, şükranlarımızı arz ediyoruz. Karabük bin dokuz yüz otuz yedi yılında e, Büyük Önder, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, talimatlarıyla e, o zaman kurulan demir çelik işletmelerinin büyümesiyle buralara e, ülkemizin diğer şehirlerinden insanların göç ederek yerleşmesiyle beraber büyüyen, gelişen ülkemizin en önemli şehirlerinden biri olan bir şehir. Burası özellikle sanayisiyle ön planda olan, özellikle demir çelik işletmelerinin kurulmasıyla beraber demir çelik altyapısı gelişen, haddaneleriyle yöremizin, ülkemizin en önemli şehirlerinden biri olan bir sanayi şehri. Diğer taraftan Safranbolu'yu günde bünyesinde taşıması hasebiyle de dünyada yirmi kentte olan bütüncül korunan kentlerimizden bir tanesi müze kent Safranbolu'muzu da bünyesinde barındırması hasebiyle de bir turizm kenti. Diğer taraftan ülkemizin en yoğun ormanlarının olduğu, orman denizi diyebileceğimiz yoğunlukta bir orman varlığıyla ülkemizin en sık ormanların olduğu, yüzde yetmiş ikisi ormanlarla kaplı bir şehir olması hasebiyle ülkemizin yetmiş sekizinci ili olarak e, il olması e, tensipleri uygun görülmüş ve e, altı Haziran bin dokuz yüz doksan beş yılında e, yetmiş sekizinci ilimiz olarak Ülkemizin en önemli şehirlerinden biri olması yoluna girmiştir. Ve o gündür bugündür şehrimiz ülkemizin her tarafında sanayinin gelişmesi, turizmin kalkınması, gelişmesi, diğer taraftan üniversitemizin kurulmasıyla beraber on beş yıl içerisinde elli bine yakın öğrenciyi bünyesinde barındırması hasebiyle de aynı zamanda bir eğitim şehri olması hasebiyle ülkemize, ülkemizin kalkınmasına, bölgemizin kalkınmasına faydası olan bir şehrimiz. Bu manada ben tekrar bu şehrin kurulmasında, bu şehrin gelişmesinde, bu şehrin geleceğe taşınmasında emek veren, emek geç, emeği geçen bütün devlet büyüklerimize, yerel yöneticilerimize, Karabüklülere teşekkür ediyorum. Tekrar yirmi sekizinci yıl kuruluş yıl dönümümüz hayırlı olsun.